Evlerimizi elimizden alıyorlar. Kanalİstanbul geçiyor diye bizi buradan çıkartacaklar yani. Kaç senedir ki oturuyoruz, zor zahmet aldığımız, yaptığımız yerleri elimizden alıyorlar. Bak bu kadar insan hep mağdur olacak. Biz ne yapacağız peki? Biz zor zahmet bir emekli maaşıyla zor geçiniyoruz. Başımızı sokacak bir evimiz var, onu da elimizden alacaklar. Biz ne yapmamız gerekiyor bizim?
Hakkımızı arıyoruz. Evlerimizi vermek istemiyoruz. Ne çilelerine ne yokluklarına, çamur, çepelek. Bunu içine yaptırdık biz evlerimizi. Yemedik. Evimizi yaptırmak istedik yani. Çoluğumuzun çocuğumuzun yani rahat etmesi için. Onu da bize rahat ettirmiyorlar. Şu an yani yastığı kafamızı koyduğumuz zaman acaba evlerimiz ne olacak? Biz onu düşünüyoruz.
Çökmek istiyorlar. otuz sene olmuş ben alalı. otuz senedir ben orada affedersin aç kaldım, susuz kaldım. Neleyine çalıştım, çoluğumu çocuğumu e, mağdur ettim. Aldım. Şimdi de elimizde almaya kalkıyorlar. Biz de vermek istemediğimiz için bize huzursuzluk yapıyorlar. İki senemizi bize cehennem yaşattılar. Cehennem yaşarız yani.
Bizim kendi özel mülkiyetimiz, tapulu arazimiz. Ama e, bizim değil sanki bir başkasınınmış gibi Araplara satılıyor. Bir gecede kayyum atıp yerlerimizi satıyorlar. E, biz buna karşıyız. Yerimizi satmak, vermek istemiyoruz. Artı satmak değil, değerini de vermek istemiyorlar. Bizi burada kovmak istiyorlar.
Geldiler sabah saat dörtte benim evimi tepeme yıktılar. Polislerle beraber geldiler. Biber gazı sıkarak kapıdan kolumdan tuttular, dışarı attılar. Polislerle beraber. Ben, ben şimdi kira, kiraya geçtim. Kira, kirada nasıl geçineceğim?
Yurttaşların barınma ve kent hakkını hiçe sayan herhangi bir dönüşüm, halk yararına dönüşüm değil, rantsal dönüşüm amaçladığını biliyoruz. Bu sebeple de Şahintepe'lileri dışlayan hiçbir kararı kabul etmiyoruz.
Şahintepe bizimdir, bizim kalacak.